Tarih Hocam kanalından herkese merhabalar sevgili gençler. Ben Tarih Öğretmeni Osman Aksu. Günaydınlar dilerim. Haydi bakalım şimdi de Bilgi Sarmal Yayınları'nın Türkiye geneli AYT denemesini çözeceğiz arkadaşlarım huzurlarınızda. Haydi bakalım önce SOS 1 denemesiyle başlayalım değerli dostlar. Gelsin bakalım birinci sorumuz. Evet, SOS 1 gelsin. Evet. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tarih biliminde objektif olmanın ön koşullarından biri değildir demiş. Bakın ben burada sorunun kökü yeterli bana. Birinci elden kaynaklara başvurmak objektif olmak için koşuldur. Doğru. B bir dursun. Tarafsız bir bakış açısına sahip olmak, objektif olmak demek zaten tarafsız olmak demek, nesnel olmak demek. Doğru. Olayları yaşadığı dönemin şartlarına göre değerlendirmek kesinlikle bir olayı yaşandığı dönemin şartlarıyla değerlendireceğiz. Günümüz koşullarıyla değerlendirmeyeceğiz. Ön yargılarımızdan uzak olmalıyız tarafsız olmak istiyorsak. Ama milli değerlere bağlı kalırsak tarafsız olamayız. Değil mi? Bakın buradan milli değerlere bağlı kalırsak milli tarihçilik yaparız. Bu nedenle de tarafsız olmayabiliriz. Duygularımızla, düşüncelerimizle hareket ederiz o zaman cevabımız Bursa. Yani bu zaten öğretici pragmatik tarihe giriyor değil mi? Evet. İkinci sorumuz gelsin değerli arkadaşlar. Yine bakın bilgi yüklü bir soru daha. Buna göre Konstantinus hangi kararla Hristiyanlığın tüm Roma topraklarında serbest olduğunu ilan etmiştir? Arkadaşlar yukarıdaki bilgiyi okumasanız da olur. Biliyorsanız değil mi? Bakın bu bilgiyi biliyorsak çok basit bir soru. Hristiyanlık Roma'da hangisiyle resmi din oldu? Milattan sonra 313 Milano Fermanı'yla değil mi? Milano Fermanı'yla Hristiyanlık Roma'da artık ne oldu? Serbest bırakıldı. Evet, burada cevabımız doğrudan Milano Fermanı olacaktı. Yani Adana. Artık bu fermanla Roma'da Hristiyanlık serbest bırakılıyor idi. Evet. Üçüncü soruya geçelim. İlhanlı Moğolları ve Timur İmparatorluğu'nun ortak özelliğiyle ilgili hangisi söylenebilir? Çin ve Hindistan'da hakimiyet kurmuşlardır. Tamam, Timur Çin'de ve Hindistan'da hakimiyet kurdu ama İlhanlı Moğolları İran'da. A gider. Ortak değil. Abbas Halifeliği'nin koruyuculuğunu üstlenmişlerdir. İkisi de üstlenmemiştir. Hatta biliyorsunuz İlhanlılar 1258 yılında Bağdat'ı işgal edip halifeyi öldürmüşlerdir. Hatta devleti yıkmışlardır. C. Anadolu Türk siyasi birliğini bozmuşlardır. Evet, cevabımız Ceyhan. İlhanlılar biliyorsunuz ki 1243 Köse Dağı Savaşı'yla ATSB'yi bozmuş, bizi mahvetmişler. Timur da 1402 Ankara Savaşı'yla ATSB'yi bozmuş, Osmanlı'yı mahvetmiştir. Cevabımız Ceyhan. Türkiye Selçukları ile savaşanlar İlhanlılardır. Timur yok. İslamiyet'teki mezhep ayrılıklarını derinleştirmişlerdir. Hiçbir alakası yok. Cevabımız kesinlikle Ceyhan olacaktır arkadaşlarım. Böylelikle artık dördüncü soruya geçebiliriz.
Bakın çok güzel değişik bir tarzda soru. Buğrahan Medresesi vakıf belgesi. Medresede bilim ve din adamları için bir toplantı yeri, bir cami, çalışma odaları, kütüphane, halk için Kur'an okunan bir salon, edep öğretmeni için bir oda, küçük odalar, avlu ve bahçe bulunacaktır. Medreselerin fakih yani fıkıh bilgini adı verilen bir müderrisi bulunacak. Kendisine ayda 300 dirhem maaş verilecektir. Öğrencilerin tamamı için ayda 1500 dirhem burs, maaş verilecektir. Öğrencilerin maaşını dağıtan görevliye 50 dirhem, Kur'an öğreten öğretmene 100 dirhem verilecektir. Bu vakıf belgesine göre aşağıdaki yargılardan hangilerine kesinlikle ulaşılabilir? Olumlu bir soru. Emeviler devrinde ilk medreseler kurmuştur. Yukarıda Emevilerden bahsediyor mu? Yok. Alakası yok. Gitti. B. Selçuklular Anadolu'da Türk İslam kültürünün yayılmasına katkı sağlamışlardır. Arkadaşlar Buğrahan kimin hükümdarıdır? Satuk Buğrahan'dır değil mi? Karahanlıların hükümdarıdır. Burada Selçuklulardan bahsetmemiş ki. Türk İslam devletlerinde eğitim faaliyetlerine önem verilmiştir. Kesinlikle. Bak düşünün. Öğrenciye burs veriyor. Hocaya harçlık veriyor, maaş veriyor ve gerçekten de onlara oda yaptırıyor, burs veriyor. Yani barınma ihtiyacını gideriyor, yemek ihtiyacını gideriyor. Türk İslam devletleri gerçekten de bilime, eğitim ve kültüre önem vermişlerdir. Cevabımız Ceyhan. D'ye bakalım. İslam devleti astronomi alanında önemli alimler yetiştirmiştir. Yukarıda astronomiden mi bahsediyor? Alimlerden mi bahsediyor? Hayır. Medreselerdeki görevliler gönüllülük esasına dayalı çalışmışlardır. Hayır. Maaş esasına dayalı çalışıyorlar. Gönüllülük esasına göre değil, devletten maaş alıyorlar değil mi? Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Kesinlikle Ceyhan. 5 gelsin bakalım. Oy oy oy. Yine çok güzel bir kronoloji sorusu. Bakın özellikle SOS 2'de böyle bir kronoloji sorusu geliyor arkadaşlarım. Ha, SOS 1'de de gelebilir tabii de. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde meydana gelen savaşlarından hangileri Fetret Devri sonrasında yaşanmıştır? Öncelikle Fetret Devri'ni bir verelim. Abi Fetret Devri dediğimiz 11 yıllık başıboşluk dönemi değil mi? Ankara Savaşı ile başlar. Çelebi Mehmet'in iktidarı ele geçirmesiyle biter. Yani gerçekten de 1402-1413. Şimdi bakalım o zaman. Çirmen ne zaman yapıldı? 1371 yılında Sırplarla yapıldı. Koyunhisar Osmanlı'nın Bizans ile yaptığı ilk savaştı. 1302. İkinci Kosova 1448. Varna 1444. Palekanon'da Orhan Gazi döneminde Bizans'la yapılan bir savaş 1329. O halde 1402 ile 1413 sonrasında yapılan savaşlar hangisi? Kosova ve Varna savaşları. İkinci Kosova ve Varna. Cevabımız o zaman nedir? 3 ve 4'tür. Çok güzel bir soruydu. Yine cevabımız Denizli. Valla bu soruyu yapana gerçekten helal olsun. Çünkü kronoloji sorularında tarih bilmeniz şart arkadaşlar. Evet. 6 gelsin bakalım.
Bakın yine bu sorunun bir benzeri daha önce üniversite sınavında birçok kez çıktı arkadaşlarım, haberiniz olsun. Osmanlı kültür uygarlıktan gelen güzel bir soru. Osmanlı Devleti'nde gelir ve giderleri emrindeki katipler aracılığıyla tutarak devletin maliyesi hakkında padişahı bilgilendiren divan üyesi hangisidir? Bakın maliyeden sorumlu, bütçeden sorumlu, gelirleri ve giderleri hesaplayan divan üyesi defterdardır. Cevabımız Bursa. Kazasker neydi? Kadıları, müderrisleri, müftüleri görev atayan ilmiye mensubuydu, değil mi? Nişancı neydi? İki görevi vardı biliyorsunuz. Fethedilen toprakları tahrir defterlerine kaydediyordu. Bir de belgelere padişahın tuğrasını çekiyordu. Reis-ül Küttab başlangıçta nişancıya bağlı 17. yüzyılda diplomasiyle beraber ayrılmış. Hariciye Nazırlığına dönüşecek değil mi? Dış işlerden sorumlu, yazışmalardan sorumlu divan üyesidir. Kalemiye mensubudur. Sadrazam da padişahın vekili mutlakıdır. Serdar Ekrem unvanını alıyor eğer ordusuyla birlikte sefere çıkarsa. Devletin 2 numaralı insanıdır diyelim. Cevabımız Ceyhan defterdar olacak idi. 7 gelsin bakalım. Bakın arkadaşlar bu soru da yine değişik bir soru. Şevket Süreyya Aydemir'in bu sözlerinde dile getirdiği ve 20. yüzyıl başlarında yaşanan gelişmeler aşağıdaki savaşların hangisinin sonucudur? Bak 20. yüzyıl dediği nedir abi? 1900 ve 1900 değil mi? 1900 ve 2000'li yıllar arasında 1999 arası. Doğru mu? Evet. Kırım Harbi arkadaşlar 1853-1856 18. yüzyıl, 19. yüzyıl. Evet değil. 93 Harbi gene 19. yüzyıl 1877-78. Bakın bunu da eleyebiliriz. Navarin baskını 1827 19. yüzyılda yaşanmıştır. Nizip Savaşı 1833 yine 19. yüzyıl. Burada söz edilen 20. yüzyıl başlarında yaşanan ve birçok Rumeli Türk'ünün Anadolu'ya göç etmesine neden olan savaş Balkan Savaşları'dır. Balkan Savaşları 1911-12 yani 20. yüzyıl. Evet, Balkan Savaşları 20. yüzyılda yaşanmıştır arkadaşlar. Ve maalesef Balkanlardaki Türkler Anadolu'ya akın akın göç etmişlerdir. Şevket Süreyya Aydemir'in söz ettiği savaş Balkan Savaşları'dır. Evet. 8 gelsin bakalım. Yine güzel bir inkılap tarihi sorusu. Milli mücadele hazırlıktan gelmiş. Erzurum Kongresi'ne A demiş. Sivas Kongresi'ne B demiş. Bölgesel kurtuluş sağlamak amacıyla toplanmış. Ulusal kurtuluş sağlamak amacıyla toplanmış. İkisini birlikte vermiş. Şimdi milli mücadele döneminde gerçekleşen bazı kongrelere ait özelliklerin yer aldığı bu tabloda A ve B ile gösterilen yerlere hangi ifadeler gelmelidir? Bakalım. A.
Erzurum Kongresi için. Manda ve himayenin reddedilmesi yönünde kararlar almıştır. Tamam, doğru. B. Misak-ı Milli'nin ilan edilmesine karar verilmiştir. Yanlış. Misak-ı Milli'nin ilan edilmesine ne zaman karar veriliyor? Arkadaşlarım, Amasya görüşmelerinde alınan karar ve son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nde. A gitti. B. Mustafa Kemal'in ilk olarak katıldığı, sivil olarak katıldığı ilk kongredir. Tamam, Mustafa Kemal'in katıldığı bir sivil kongre. Amasya Genelgesi'nden sonra biliyorsunuz Mustafa Kemal Sine-i Millet'e dönüyor. Askerlikten istifa ediyor ve Erzurum'a sivil olarak katılıyor. Tamam, doğru. B'ye bakalım. Elazığ valisi Ali Galip kongrenin toplanmasını engellemeye çalışmıştır. Kesinlikle. Ali Galip olayı diye bir olay var değil mi? Sivas Kongresi'nin toplanmasını engellemek istiyor. Damat Ferit Paşa hükümeti tarafından görevlendiriliyor. Evet. Dolayısıyla cevabımız Bursa arkadaşlarım. Kesinlikle cevap Bursa olacak. Diğerlerini okumaya gerek kalmadı. 9 gelsin bakalım. Bu diyalogda arkadaşlarından sonra söz alan İlkay'ın aşağıdaki değerlendirmelerden hangisini yapması doğru olur? Bakalım. Beyza, ABD savaş sonunda ne yapmış? Yeni dünya düzenini belirleyen Atlantik Bildirisi'ni İngiltere ile beraber 1941'de dünyaya duyurmuş. Bu bildirge ile ABD tarafını da net bir şekilde ortaya koymuş. Murat, ayrıca ABD Japonya'nın Pasifik'teki yayılmacı politikası ve Çin'i işgal etmesinden dolayı bu ülkeye ambargo uygulamıştır. Bunun sonucunda ne olacak? 1941'li yılların başında Japonya Yamamoto'nun komutasında ABD'nin Pearl Harbor hava üssüne saldıracak ve ABD resmen savaşa girecek değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla aradığımız cevap nerededir? Denizli'dedir. Buna karşılık Japonya ABD'nin Pearl Harbor askeri üssüne bir saldırı düzenlemiş ve ABD'nin savaşa girmesine neden olmuştur. Bu 2. Dünya Savaşı'ndan gelen bir soruydu. Evet, SOS 1'in son sorusuna gelelim. Bakın arkadaşlar, yukarıda laiklik asla dinsizlik olmadığı gibi sahte dindarlık ve büyücülükle mücadele kapısını açtığı için gerçek dindarlığın gelişmesi imkanını temin etmiştir diyor. Laiklikle ilgili bir şey var. Atatürk'ümüzün sözü var burada. Mustafa Kemal'in bu sözleri doğrultusunda gelişmelerinden hangilerinin yaşandığı söylenebilir. Bakın arkadaşlar, tekke ve zaviyelerin kapatılması doğrudan laiklik. Kabotaj kanunu milliyetçilik. 1 Temmuz 1926 değil mi? Kabotaj bayramını kutluyoruz 1 Temmuz'da. Ne demek kabotaj kanunu? Türk sularında işletme hakkı öncelikle Türk gemilerine aittir. Hıyanet-i vataniye zaten biliyorsunuz milli mücadelede çıkarılıyor. TBMM tarafından vatana hıyanet edenleri yargılamak için çıkarılıyordu. Dolayısıyla cevabımız 1 olacak. Laiklikle ilgili olan tek olay tekke ve zaviyelerin kapatılması burada. Cevap Adana. Evet. SOS 1 denememiz bitti. Şimdi gelsin SOS 2 denememiz değerli arkadaşlarım. Yine güzel bir deneme sizi bekliyor.
Evet, SOS 2 denememizin ilk sorusu. Tabloda yer alan gelişmelerden hangisi diğerlerinden farklı bir çağda meydana gelmiştir? Bakın, tarımsal faaliyetlerin başlaması Neolitik taş değil mi? Yani cilalı taş. Özel mülkiyet anlayışının başlaması, ailelerin kurulması, köy, kasabaların kurulması yine Neolitik taş. Hayvanların evcilleştirilmesi yine Neolitik taş. İlk evcilleşen hayvan biliyorsunuz köpek. Yerleşik yaşama geçiş yine Neolitik taş. Ama şehir devletlerinin ortaya çıkması Tunç çağıdır arkadaşlar. Tunç çağı. Dolayısıyla cevap 2'dir. 2 numaradaki olay diğerlerinden farklıdır. Cevabımız Bursa. Evet. İkinci sorumuz gelsin bakalım değerli arkadaşlar. SOS 2'nin ikinci sorusu. Bu durumun temel gerekçesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Avrupa Hun Devleti hükümdarı Attila, Batı sinemasında çeşitli filmler vasıtasıyla konu olmuştur. 1954 yılında çekilen başrollerini Anthony Quinn ve Sophia Loren'ın paylaştığı Attila, 2001 yılında gösterime giren başrollerini Gerard Butler ve Tim Curry'in paylaştığı Attila, İmparatorluğun Yükselişi adlı filmler buna örnek gösterilebilir. Bakın, bizim atamız Attila Avrupa'daki filmlere konu olmuş, senaryo olmuş değil mi? Evet, dolayısıyla bunun nedeni Attila'nın Avrupa üzerine seferler düzenlemesi değil mi arkadaşlar? Kesinlikle. Hatırlayın, Galya seferini düzenliyordu, Roma seferini düzenliyordu, Balkan seferini düzenliyordu ve Avrupa Hun hükümdarı Attila gerek Batı Roma'ya gerek Doğu Roma'ya diz çöktürüyordu değil mi? Diz çöktürmüştü. Cevabımız Adana. Avrupa Hunlarının konar göçer yaşam tarzı ne alakası var? Türklerdeki cihat anlayışı henüz daha Müslüman olmadık ki o dönemde. Papalık makamının sinemacıları teşvik etmesi hiç alakası yok. Attila Hristiyanlığı mı kabul ediyor? Hayır, burada böyle bir şey yok. Cevap Adana olacak arkadaşlarım. Üçüncü soruya geçelim. Bakın burada bir harita sorusu görüyorsunuz. 1402 yılından itibaren Osmanlı Devleti'nin sınırlarını vermiş. Bakın Osmanlı Devleti'nin parçalandığını görüyoruz. Doğuda Timur Devleti'ni görüyoruz. Yine Anadolu'nun ortalarında ve batında beyliklerin yeniden kurulduğunu görüyoruz. Abi bu bir yıkım değil mi? Osmanlı için büyük bir yıkım. Bu yıkıma neden olan olay 1402 tarihinde vermiş zaten Ankara Savaşı'dır. Cevap Adana. ATSB bozulmuş, Balkanlardaki ilerleyişimiz durmuş, İstanbul'un fethi 51 yıl gecikmiş ve Osmanlı 11 yıl sürecek Fetret devrine girdiği gibi Padişahımız Yıldırım Beyazıt da Timur'a esir düşmüştür değil mi? Evet. Dördüncü sorumuz gelsin o zaman. Bakın Erkan'la Seda isimli iki öğrencinin diyaloğunu vermiş. Diyalogda yer alan ifadeler dikkate alındığında Erkan ve Seda'nın aşağıdaki olaylardan hangisinin sonuçlarından bahsettikleri söylenebilir. Olumlu bir soru. Bakın Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun zayıflamasıyla Fransa Avrupa'nın en güçlü devletlerinden biri olurken İngiltere de Avrupa'da etkinliğini arttırmış. Ayrıca günümüz modern devletler hukukunun temelleri atılmış. Çağdaş diplomasinin, uluslararası ilişkilerin önemi artmış. Ya bütün sonuçlarını vermiş. Bu 1648 yılında imzalanan Westfalya Antlaşması'nın sonuçlarıdır. Westfalya biliyorsunuz 1618 Yılında başlayıp 1648 yılına kadar devam eden 30 yıl savaşlarını bitiren anlaşmadır. Dolayısıyla söz edilen olay Westfalya Anlaşması olacak, yani Edirne. Evet. Gelsin bakalım 5. sorumuz. Yine bakın bilgi yüklü bir soru daha. Güzel bir soru. Osmanlılar'da ilk özgün coğrafya eserlerini 16. yüzyılda yazılmıştır. Ünlü Türk denizcisi Kitab-ı Bahriye adlı eserinde Akdeniz kıyılarını, adaları, limanları ve tehlikeli kayalıkları anlatmıştır. Bakın Kitab-ı Bahriye adlı eseriyle bilinen kişi 90'lı yaşlarda idam edilen meşhur denizcimiz Piri Reis'tir değil mi? Evet, cevap Bursa. Bakın hep Seyid Ali Reis'le karıştırıyorlar sakın. Seyid Ali Reis'in eseri ne? Miratül Memalik değil mi? Miratül Memalik. Aman ha, Piri Reis'le Seyid Ali Reis'i karıştırmayalım gençler. Cevap Bursa. Bu gelse gelse zaten ya KPSS'de gelir ya da AYT'de gelir. Evet, 6'ya geçelim. Bu durumun ortaya çıkmasında aşağıdaki olaylardan hangisinin daha çok etkisinin olduğu söylenebilir? Bakın diyor ki Osmanlı Devleti'nde Tanzimat Fermanı'na kadar en fazla ıslahat yapan padişahlardan biri 2. Mahmut'tur. Bu neden bu kadar, ne yani bu kadar şey etkili olmuştur? Arkadaşlar biliyorsunuz ki bugüne kadar 2. Mahmut dönemine kadar yaptığımız ıslahatları kim engelledi? Hep bu Yeniçeriler engelledi değil mi? Yeniçeriler ıslahatların en büyük düşmanıydı çünkü. Bu nedenle 1826 yılında Sultan II. Mahmut Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmış ve ıslahatların önündeki engeli ortadan kaldırmıştır. Hatta bu olaya da Vakayı Hayriye mi deniliyor? Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Unutmayın bak böyle de sorabilir. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasına ne deniliyormuş? Vakayı Hayriye, hayırlı olay. Evet. Böylelikle cevabın Ceyhan olduğu ortadadır diyoruz. 7'ye geçiyoruz. Bakın yine çok sağlam bir soru daha. Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'na girerken önceden kaybettiği toprakları geri almayı amaçlamıştır. Hangisi bu topraklar arasında gösterilemez? Bakalım. Hangisini 1. Dünya Savaşı'ndan önce kaybetmemişiz yani? Bakın Mısır'ı 1882'de kaybettik. Kars, Ardahan, Batum'u 1878 Berlin Anlaşması'yla Rusya'ya verdik. Batı Trakya'yı, Ege Adaları'nı 1912 İstanbul ve Atina Anlaşmalarıyla kaybettik. Bakın doğru mu? Evet ama Suriye elimizde duruyor. Suriye ve Irak henüz elimizde. Zaten Suriye bizim savaştığımız cephelerden biri, savunma cephelerinden biridir değil mi? Suriye henüz elimizdeydi. Bu nedenle cevap Edirne. 8 gelsin bakalım. 16 Şubat 1950'de TBMM'de yeni seçim yasasının kabul edilmesiyle seçimlerin tek dereceli, gizli oy ve açık sayım esasına göre yapılması kararlaştırılmış. Seçimler yargı denetimine alınmış ve seçimleri yönetmek amacıyla Yüksek Seçim Kurumu kurulmuş değil mi?
Bu uygulamaların anlayışlarından hangilerinin geliştirmeye yönelik olduğu söylenebilir. Olumlu bir soru. Bakın arkadaşlarım, tek dereceli seçim, gizli oy, açık tasnif her zaman demokrasiyi gösterir. Yine bakınız, seçimlerin yargı denetimine alınması milli iradeye önem verildiğini gösteriyor. Ama güçler birliği söylenemez. Güçler ayrılığı var. Güçler birliği yok. Değil mi? Cevabımız 1 ve 2 olacak arkadaşlarım, yani Ceyhan. Artık güçler birliğinden biz güçler ayrılığına Cumhuriyet'in ilanıyla hemen geçtik değil mi? Demokratik olan da budur zaten. Evet. Şimdi diğer soruya geçelim değerli arkadaşlarım. 9 gelsin. Evet, yine bir tablo sorusu var karşımızda. Tabloda yer alan azınlıklar tarafından kurulan cemiyet ve bu cemiyetlere karşı mücadele eden milli cemiyetler eşleşmelerinden hangileri doğrudur? Bakın, Pontus Rum Cemiyeti'ne karşı Trabzon Muhafazayı Hukuki Milliye Cemiyeti mücadele etmiştir. Doğru. Mavri Mira'ya karşı arkadaşlar Kilikyalılar değil, Kilikyalılar Çukurova ve bölgesini Ermeni ve Fransızlara korumak amacıyla kurulmuştur. Mavri Mira'ya karşı mücadele eden cemiyet Trakya Paşaeli Cemiyeti'dir. Yanlış. Hınçak ve Taşnak bir Ermeni cemiyetidir. Adamların amacı Magna Armenia, yani Büyük Ermenistan'ı kurmak. Ona karşı mücadele eden devlet cemiyette Doğu Anadolu Müdafaa Hukuki Milliye Cemiyeti'dir. Bu da doğru. Dolayısıyla doğru olanlar 1 ve 3. Çok değişik, çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Denizli. Umarım bu soruyu da hepiniz doğru yaparsınız. Haydi bakalım artık SOS 2 denememizin de son sorusuna geçelim. 1923'te 3 olan devlet hastanesi sayısı 1935'te 43'e yükselirken okul sayısı 4894'ten 6275'e yükselmiştir. Ayrıca 1923'te 3957 kilometre olan demiryolu 1938'de 7148 kilometreye ulaşmıştır. Bu faaliyetlerin diyor aşağıdaki hangi ilkeyle doğrudan ilgili olduğu söylenebilir. Bakın abi, cumhuriyetçilikle alakası yok, laiklikle alakası yok, milliyetçilikle alakası yok, inkılapçılıkla alakası yok. Bu doğrudan devletçilikle ilgili. Devlet yatırımları bizzat kendi eliyle yapmış, vatandaşın refahı için kolları sıvamış. Ne yapmış? Devlet hastanelerinin sayısını arttırmış. Efendim okul sayısını arttırmış. İşte demir yollarının kilometresini uzatmış. Bu devletçilikle ilgilidir. Ha, halkçılık olsaydı burada halkçılık da olabilir aslında. Halkın refahı var çünkü, değil mi? Ama burada doğrudan devletçilik diyelim. Cevabımız Ceyhan olacak idi değerli arkadaşlarım. Böylelikle SOS 2 denememizin de sonuna geldik. Şimdi geleneği bozmuyoruz. Kısa cevaplı sorularımız gelsin. Arkadaşlar sizlerden rica ediyorum lütfen kaçta kaç yaptığınızı yorumlarda belirtin. Sonuçlarınızı doğrusu çok merak ediyorum. Ve lütfen bu soruları da cevaplayın. Sizler için hazırlanıyor bunlar. Birinci sorumuz, Osmanlı'da ilk kağıt parayı hangi padişah bastırmıştır? İkinci sorumuz, ilk denk bütçeyi Osmanlı'da kim hazırlamıştır? Evet, böylelikle bugünkü denemelerimizin de sonuna geldik arkadaşlarım. Takipte kalın. Tarih Hocam kanalıyla birbirinden güzel, kurumsal, Türkiye geneli denemeler sizlerle olacak. Ve şimdiden müjdeyi vereyim. Çok yakında KPSS videoları da kanalımda olacak arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.